Yeni mezun olmuş, çiçeği burnunda bir öğretmenin hayatı boyunca unutamayacağı bir anısıdır bu okuyacağınız, dinleyeceğiniz diyeyim. Hani derler ya, sevinçten etekleri zil çalıyor diye. İşte tam da öyle bir mutluluktu benim için sizlerle paylaşmak istediğim. Öğretmenliğin, üniversitede aldığın eğitimden, salt İngilizce öğretmekten, sınav kağıdı üstünde yapılan değerlendirmelerden çok daha fazlası olduğunu henüz ücretli öğretmenlik yaptığım Manavgat'ın bir dağ köyünde bana bir sınıf emanet edildiğinde anladım. Sınıf rehber öğretmeni sıfatı eklenmişti bir de İngilizce öğretmeni görevimin yanına. Sahne yapacaktım bu bir saatlik rehberlik derslerinde ben öğrencilerimle. Bana 4 yıl boyunca almış olduğum üniversite eğitiminde kimse bundan bahsetmemişti ki. Ben İngilizce öğretmek üzere eğitim almıştım üniversitede. Ama iş başa düşmüştü bir kere. Eskilerin deyimiyle bu diyardan gidemeyeceğime göre bu deveyi güdecektim mutlaka. Evet, kitaplarda yazandan çok daha fazlasıydı öğretmenlik. Bana ışıl ışıl gözlerle bakan köy çocuklarının gözlerinde gördüm kendimi. Ve evet dedim Işık, yapabilirsin. Bu güzel gözlü çocukların sana, ilgine, sevgine ve öğreteceklerine ihtiyaçları var. O hafta verilecek olan kazanımın empati olduğu yazıyordu rehberlik planında. Kitabi bilgilerle anlatabilirdim empati öğrencilerime. Ne de olsa koca koca kitaplar okumuştuk empati üstüne. Bir ders saatini bu şekilde tamamlayabilirdim pek tabii. Ama hayır, içime sinmezdi böylesi. Hoşgörülü olmanın, karşındakine güven duymanın, farklılıkları kabul etme becerisinin temeli olarak gördüğüm empati değerini salt tanım yaparak geçiştiremezdim. Ben yapabileceklerim üstüne düşünürken öğrencilerimle aynı yaşlarda olduğunu tahmin ettiğim Mustafa adında ayakkabı boyacılığı yapan bir çocukla ilgili gazetede yayımlanmış bir röportaj ilişti gözüme. Okula çok zor şartlarda gidebildiğini, okuldan arta kalan tüm zamanlarında kendinden büyük boya sandığını sırtlayıp sokak sokak gezerek ayakkabı boyadığını, boyamak zorunda kaldığını ve boyayan Mustafa'nın ailesine yardımcı olabilmek için çalışmak zorunda kaldığını, sadece okula gidip derslerine çalışmak istediğini, ayakkabı boyacılığının ona çok zor geldiğini ve çalışmak zorunda olmayan çocukların çok şanslı olduğunu söylüyordu bu gazete haberinde Mustafa. Haberi okuyunca aradığımı bulduğumu anlamıştım. Öğrencilerimle de paylaşacaktım Mustafa'nın hikayesini ve maddi olarak ailesine yardım etmek zorunda olan Mustafa'nın duygularını, düşüncelerini, hissettiklerini anlamaya çalışmalarını, yani Mustafa ile empati kurmalarını isteyecektim onlardan. Ve istediğim gibi de oldu. Rehberlik dersim planladığımdan çok daha güzel geçmişti. Mustafa'nın hikayesi öğrencilerimin her birinde farklı duygular uyandırmış ve sadece öğrenci oldukları için bile ne kadar şanslı olduklarını, Mustafa gibi çocuk yaşta çalışmak zorunda kalmış olsalardı nasıl hissedeceklerini Ve Mustafa gibi çocuk yaşta çalışmak zorunda olan çocukların maalesef toplumda var olduğunu, onların bu durumda neler hissettiğini görmüş, anlamış ve paylaşmış oldum. Öğrencilerim empati kurmanın ötesine geçerek sempati bile duymuşlardı Mustafa'ya. Mustafa'nın bizlere vermiş olduğu empati dersinin üstünden tam 10 yıl geçmiş ve o günlerde 6. sınıf olan öğrencilerim üniversiteden mezun olup meslek hayatlarına atılıyorlardı bir bir. Tabii okumak istemeyip köyde kalarak ailesinin işini devam ettiren, çiftçilik, hayvancılık yapan öğrencilerim de vardı içlerinde. Ve hepsi de çok güzel çocuklardı. Ben ise 2 yıl ücretli öğretmenlik yaptıktan sonra bulunduğum ilçede bir özel okulda çalışmış, ardından da KPSS'ye girerek kadrolu öğretmen olarak atanmıştım. Bu kez kadrolu öğretmen olarak Silifke'nin bir dağ köyünde, yine aynı ışıltıyla parlayan başka başka gözlerin içinde görüyordum kendimi. Aynı heyecanla farklı öğrencilerin ışık öğretmeniydim şimdi. Ve bir gün atanmadan önce çalıştığım özel okuldaki zümrelerimden biri beni arayarak beni heyecanlandıran, eteklerimde ziller çaldıran o cümleleri söyledi bana. Konuşmayı aynen aktarıyorum. Işık, az önce okulumuzun rehber öğretmeni biz öğretmenlere bir seminer verdi. Ve dedi ki, 4 yıl boyunca üniversitede çok değerli eğitimler aldım. Ama bizlerle daha 6. sınıftayken Boyacı Mustafa'nın hikayesini anlatan Işık öğretmenimizin verdiği empati dersi gibisini hiçbir yerde öğretmediler. Bir gün öğretmen olup öğretmenimizin bizim hayatlarımıza dokunduğu gibi kendi öğrencilerimin hayatlarına dokunma isteği işte o günlerde filizlenmeye başladı benim içimde. Evet, öğrencim benim atanmadan önce çalıştığım özel okulda rehber öğretmeni olmuş ve öğretmen arkadaşlarına onun o zamanlar minicik dünyasında yarattığım etkinin nasıl büyüyüp onu sarıp sarmaladığını anlatmıştı. 10 yıl önce Manavgat'ın bir dağ köyünde yaratmış olduğum yankıyı 10 yıl sonra Silifke'nin bir dağ köyünde duymuş olmak, öğretmenliğin kitaplarda anlatılanlardan çok daha fazlası olduğunu görmemi sağlayan en kıymetli anılarımdan birisi olmuştu benim için.
Çok güzel.